Ben suları alayım.
Hoppa, maşallah. Böyle oluyor bak.
Öyle mi?
Toprak çok güzel.
Değil mi? Çok güzel.
Çamlar da diğer fidanlar gibi. Kuzey güney yönü yok herhalde.
Yok herhalde. O aşıdan dolayı öyle. Kuzey güney yönü bence.
Tabanı nemli.
Hı.
Bahçemizden söktüğümüz çamımızı doğayla buluşturuyoruz. Olması gerektiği yere aslında ulaştırıyoruz. Dikeceğiz. İnşallah tutar, ölmez. Bunlar gibi daha da büyük ağaçlar olur. Doğaya bir faydamız olur. Şöyle tutuverecek misin ağacı? Ben dibine toprak doldurayım. Bir de can suyumuzu da verelim. Bilmiyorum köküne ulaşır mı bunlar? Ulaşır işte.
Nemli ya zaten orası çok.
İnşallah yakın zamanda yağmur yağar.
İnşallah.
Yağmurları olmaz.
Çok güzel oldu.
Hı hı. Yeri güzel oldu be.
Evet.
Hem güneş de görecek bütün gün.
Evet. Güneş sorunu da yok.
Bu kamera bize göre değil. Neden biliyor musun?
Neden?
Çok minik. Göremiyoruz. Yani nereye çevirsen orayı çekmiyor sanki. Toprağı da ne kötüymüş ha.
Hı.
Değil mi? Nasıl?
Çok tutmaz. O yüzden biraz şu işlemi yapma gereği duyuyorum.
Hı.
Ne dersin?
Olabilir. Şu otu da al. Yeter.
İyi değil mi?
Hı hı.
Şimdi güney neresi? Şu taraf. Şöyle duracak.
Hı. Hı hı. Biraz
Şöyle tut.
şöyle mi?
Ya.
Dur.